Uyku saatimiz gelmiş. Anneciğim.
Uyandırdın mı oğlum?
Yok anne yok, uyumadım henüz. Ne oldu?
He Batur oğlum. Bak şu gece kuşu işinden vazgeç be çocuğum. Sağlığa çok zararlı diyorlar. Geçen televizyona bir doktor çıktı anlattı da tüylerim diken diken oldu. Uykusuz kalma bak. Misal böyle on gibi yat, uyu, dinlen.
Tamam tamam anne, merak etme sen, ben dikkat ederim.
Yakınlarda gelecek misin? Bak deden de ben de çok özledik.
Selam söyle benim yıldızlı oğluma. Deden de çok özlemişti.
Yıldızlı oğluma selam söyle diyor deden.
Anne vallahi bizim işleri biliyorsun ya.
Tuncay da aramadı hiç. İnsan bir arar. Bak ararsa söyle, annem kulaklarını çekecekmiş de. Vallahi ikiniz de gözümde tutuyorsunuz be evladım. Sözüm ona iki tane oğlum var. Yüzünüzü gören cennetlik. Ee, Batur kapatma çocuğum, şarja takacağım. İçeride dur, iki dakika bekle.
Anneciğim tamam tamam müsaitim ben, beklerim, merak etme sen, bekliyorum.
Ne çocuğum? Gelecek misin yakınlarda?
Anne vallahi bu aralar zor ama ilk fırsatta söz.
Tamam yavrum, tamam kuzum. Bak buralardan bir şey istiyorsan deden kargoya versin.
Yok yok anne, burada her şeyimiz var, merak etme sen. Dedemin de ellerinden öpüyorum.
Biz de senin gözlerinden öperiz yavrum. Allah'a emanet ol.
Gel. Sen de çok selam söyle. Tamam anneciğim. Anneciğim tamam.
Komutanım, akşam sizi kaçta kaldırsınlar komutanım? Dokuz iyi midir?
Dokuz iyidir ya Ercan. Onda helikopter bizi atar. İki saat tırmanış desen. İşte gece bir iki gibi çökeriz biz mevzuya. Ne diyorsun?
Vallahi pek iyi diyemiyorum komutanım. Yani bu uyku düzeniyle nasıl olacak bilmiyorum. Ya bütün gün uyuyorsun, bütün gece dolaşıyorsun. Bak doktorlar da çok sağlığa zararlı diyorlar yani. Bilmiyorum komutanım vallahi.
Annem iki.
Annem?
Annem diyorum Ercan Başçavuş'um. Koca Ercan Başçavuş gelmiş buraya annem gibi konuşuyor.
Tabii komutanım yani annelerimizin yeri ayrı. Gölgeleri üstümüze olsun yeter de. Hani tamam. Peki operasyon için ekstra bir emriniz var mı?
Elimizde uzun namlu ne varsa alalım Ercan. Bu herifler eşkıyanın kaymak tabakası, öyle her zaman kafasını çıkartmazlar. İş uzaktan bitecek belli ki.
Emredersin komutanım.
Ercan.
Komutanım.
Ankara için hazırlıkların tamam mı?
Ben hazırım komutanım. Gerçi arkadaşlarla ufak bir heyecan yapmadık değil yani. Merak ediyoruz nasıl olacak diye.
Allah Allah. İyi olacak. İyi olacak başçavuşum.
Allah rahatlık versin komutanım. Komutanım, öncüler görüş teması sağladı. Adamlar orada.
Güzel. Söyle adamlara biz gelmeden soluk bile almasınlar.
Emredersiniz.
Ercan. Kimi indireceğiz biliyor musun?
Kim?
Kırmızı liste. Beş numara.
Behram Sabo.
Şşt. Ercan ne yapıyorsun çocukların yanında?
Pardon komutanım.
Bütün listeyi de ezbere biliyorsun ha.
Ay şerefsiz Behram vay.
Herifi buradan alıp Süleymaniye'de bir kliniğe götürecekler eğer istihbarat doğruysa. Böbrekleri bitikmiş.
E, gebersin. Peki komutanım, nasıl tanıyacağız hedefi? Biraz daha sokulsak mı?
Burada uzun boylu çatışmaya giremeyiz Ercan. Herifi almak için illaki araç lazım olacak. E bir iki araç gelecek. Tamam. Kargocular geldi. Başçavuşum. Anlat.
Mesafe altı yüz metre.
Tam kapı çıkışını söyle bana.
Çıkış komutanım altı yüz on metre.
altı yüz on.
Rüzgar kuzeybatıdan altı knot. Yükseliş kırk beş klik. Sol yana on klik. O zaman sağ dört çıt, yukarı iki çıt.
Her yer karanlık. Tim, her yer karanlık. Bundan sonrası sizde beyler.
Komutanım, tam kalbinden isabet. Hedef etkisiz hale getirildi. Komutanım, Behram Sobo'yu indirdik. İndirdik.
Ne oluyor başçavuşum? Niye geri çekiliyor bunlar?
Bizi, bizi kalabalık mı sandılar acaba?
Benim burnuma pis kokular geliyor Ercan. Tim, iki kişi sırtları tutsun. Hadi. Aralıklı nizam aşağıya iniyoruz. Herkes gözünü dört açsın.
Kalk. Sen de kalk. Kendini tanıt.
Hiç kimse.
Hiç kimse. Öyle mi? Peki bu ne bayan hiç kimse? Rütbeli hanginiz? <laughs> Sensin rütbeli. O zaman buna gerek yok.
Hayır, hayır dur! Hayır, hayır!
Bizimkiler senin adamların gibi disiplinli değiller. Görüyorsun. Bu silah o aptalındı. Ama bu aptallık iyi şeylere mal oldu değil mi? Ağlayın bunu. Bakalım Türk albay bize ne getirdi? Haydi haydi haydi.
Ercan Başçavuş'um.
Emret komutanım.
E Y P ya da daha yüksek bir şey olma ihtimali var. Gözünüzü dört açın. Şu adamlara da dedektörle bakın. Tuzaklanmış olabilirler.
Dinliyorum.
Komutanını ver bana.
Kimsin lan sen? Komutanım bu o. Terörist.
Anlat.
Adımı sormayacak mısın yüzbaşı? Benim. Behram Sabu.
Ne diyor bu şerefsiz?
Komutanım burada bir şey var. Komutanım buna bakmanız lazım.
Bu armağanımı unutma yüzbaşı. Zaten istesen de unutabileceğini sanmıyorum.
Ne diyorsun lan sen?
Ne oluyor Yaşar?
Kılık değiştirmişler.
Hadi hoşça kal yüzbaşı. Sana da iyi eğlenceler.
Komutanım hayır.
Ne oluyor Ercan?
Hayır komutanım.
Ercan çekil önümden. Ne demek hayır?
Hayır komutanım.
Ercan çekil önümden.
Komutanım hayır.
Ercan! Önümden çekil.
Komutanım hayır.
Ercan çekil önümden. Önümden çekil.
Komutanım hayır.
Bırak! Bırak!
Ölem ölem.
O benim kardeşim.
Ben ölem.
Vurmuşum ben
O benim kardeşim.
sol yanımı.
Komutanım kimmiş?
Allah'ından bulsun beni küleden.
Kardeşi.
Allah'ından bulsun beni küleden. Can yarısı diye kardeşe derler. Anasının kuzusu yere koydum ben onu, yere koydum.
Hayırdır inşallah.
Baba, ne oluyor?
Telaş etme kızım. Anlaşılan yanlış geldiler. Ben bakarım şimdi. Hayırdır komutan?
Hangisi?
Söyle bana, benim iki tane evladım var. Hangisi?
Anne lütfen.
Hangisi komutan, söyle bana.
Başınız sağ olsun. Çok üzgünüm. Maalesef Üsteğmen Tuncay Karanlık'ı şehit verdik.
Ay. Ay. Ah güzel kuzum gitti. Tuncay. Oy kınalı kuzum.
Ölem ölem,
Ay Tuncay.
sen kalk yavrum, ben ölem.
Nasıl olmuş?
Vurmuşum
Nasıl olmuş komutan de bana?
Gece yarısı bir çatışma olmuş.
ben sol yanımı,
Kuzey Irak'ta. Ve maalesef
Ay yavrum nasıl kıydılar sana?
Allah'ından beni küleden. Allah'ından bulsun
Bunu yapanları bulacaksın değil mi komutan?
beni küleden.
Onları bulup gömeceğiz de bana komutan. Onları yaşarken cehenneme göndereceğiz de bana komutan. Etlerini köpeklere yedireceğiz de komutan. Yavrumun kanını dökenlerin kanını akıtacağız de komutan.
siz hiç merak etmeyin. Ne gerekiyorsa yapılacak.
Ay.
Can yarısı diye
Abisini arayın.
kardeşe derler,
Abisini arayın, Yüzbaşı Karanlık. Batur Karanlık benim oğlum. Abisini arayın. Benim oğlum. Kardeşinin kanını yerde koymaz.
anasının kuzusu
Kardeşinin intikamını alır. Baba. Baba Batur'u ara. Baba gözünü seveyim Batur'u bul.
ben onu.
Ona de ki anneni ağlatanları, Tuncay'ı kara toprağa koyanları affetmesin babam.
Yere Ben onu
Ay.
can yarısı diye
Müdahale edin arkadaşlar.
Nabız yok. Koş tepiği getir.
kardeşe derler,
Kalp masajına başlıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
anasının kuzusu
Nabız kontrol et.
Nabız yok.
Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
yere koydum ben onu yere koydum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.